Buna bastığın zaman durur.
Dedik abi. Evet. Bir, iki, üç, dört. Hemen gittin yana. Hemen pasını verdin. Hemen açıldın. Solda. Hemen geldin sağda. Hemen geldin solda. Hemen geldin sağda. Hemen topa gel. Hemen geldin solda. Hemen gittin sağda. Hemen geldin solda. Hemen gittin sağda. Hemen geldin solda. Hemen gittin sağda. Hemen geldin solda. Hop gittin. Evet, hemen geldin. Evet, hadi bakalım sekti. Sekti. Sağda. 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 Solda. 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 Hop, hemen gittin. Evet, pasını yaptın oğlum. Evet, sağ sol pas yaptın. Evet, devam ettin. Bir daha devam ettin. Bir daha devam ettin. Bir daha devam ettin. Evet, bir daha devam ettin. Bir daha devam ettin. Bir daha devam ettin. Bir daha ettin. Tekrar. Hop, hemen gittin. Evet, devam ediyoruz pasa. Evet, devam ettik. Devam ettik. Bir daha devam. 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 Bir daha. Tekrar. Bir daha. Tekrar. Hop, geçtik. Evet, sekti. Oynadı, sekti. Sekti. Devam. Haydi sağda. Haydi sağda. Haydi sağda. Hemen tersine gittin. Bir daha gittin. Bir daha gittin. Hemen pastasın, hop. Evet, orada orada köşedesin. Evet, solda. Hadi ikinci hazır. İkinci kim? Hazır. Hadi gel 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 gel. Bitirmedi. Bitti demedim ki. Evet, ben sadece hazırladım onu. Oyna. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Sendeyiz Engin. Evet, solda. Bir. İki. Üç. Hop, geçtin. Oynadın. Hemen geldin solda. Hemen geldin sağda. Kaldırma topu. Hemen geldin sol. Hemen geldin sağ. Hemen geldin sol. Haydi haydi haydi, kötü paslar bunlar. Haydi güzel paslar gelsin. Evet. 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 Hop. Hemen geldin. Sekti iade. Solla. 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 Evet. Solda. Solda. Şimdi sağda. Aferin. Şimdi sağda. Güzel. Güçlü geliyor. Güzel. Aferin oğlum. Evet. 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 Devam. Hop. Geçişini yaptın. Evet. Solda. Hemen geldin sağda. Hemen geldin solda. Hemen geldin sağda. Solda. Sağda. Solda. Sağda.
Solda. Hop. Hemen geçişini yaptın. Evet. Hemen sol, sol ayak. Sağ ayak. Sol ayak. Sağ ayak. Solda. Sağda. Solda. Sağda. Solda. Sağda. Solda. Hop geçtin. Evet. Hadi bakalım devam. Haydi Engin. Haydi Engin, yoruldum biliyorum. Evet devam. Şimdi toparlayacağız. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Evet. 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 Haydi devam. Evet yorulduğunu biliyorum. Haydi. Dinleneceksin. Evet hop geçiş. Evet solda. Efe hazır. Evet. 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 Değiştik. Hemen başladık. Bir, iki, üç, dört. Solda. Sol. Sağda. Solda. Sağda. Solda. Sağda. Solda takılma. Sağda. Solda. Değiştik. Evet, sol ayak iade. Sol ayak iade. Bir daha. Sağ ayak. Aferin oğlum. Net koy ayağını. Net koy ayağını. Evet şimdi solda. Bir daha solda. Bir daha solda. Geldin. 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 Değiş. Evet pasını görüyorum. Evet şimdi sağda. Hop ben kötü attım. Evet devam. Şimdi solda. Hadi toparladık. Şimdi sağda. Şimdi solda. Şimdi sağda. Şimdi solda. Dağıtma vücudunu. Sağ, sabit kal. Sağlam kal. Sağlam kal. Sağlam kal. Efe sağlam kal. Evet devam. Hop. Hemen geçişini yaptın. Hemen geldin sol ayakla pas. Evet. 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 Hop. Hemen geçişini yaptın. Sol ayak. Hemen bir daha sol. Evet. Bir daha sol. Şimdi sağ. Şimdi sağ. Şimdi sağ. Şimdi sol. Yorulduğunu biliyorum. Haydi. Evet. Tekrar gittik. Tekrar. Bir daha. Geldin. Bir daha geldin. Bir daha geldin. Gittin. Evet. Kim? Birinci gelecek. Hemen gel. Efe. Evet. Evet. Devam. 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 Devam.
Devam. Devam. Efe. Hemen geldin. Devam. Devam. Üç. Dört. Hemen sol ayak. Hemen solda. Hemen sağda. Bir daha sol. Bir daha sağ. Bir daha sol. Bir daha sağ. Bir daha sol. Hemen geçti. Sekmeyecek şimdi. Direkt ayak içi. Evet. Bir. Solda. Solda. Bak hareket değişti çocuklar. Engin. Hareket değişti. Evet. Hareket değişti. Evet. Evet. Sekmiyor. Evet. Evet. İyisi. İyisi. En iyisi oğlum. En iyisini bul. Evet. En iyisini bul. Evet. Değiştik. Evet. Haydi sol. Şimdi sağ. Sol. Sağda. Solda. Sağda. Aferin. Evet. Haydi gittik. Bir daha. Evet. Değiştik, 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 değiştik. Bırak alanı geç. Hemen geç. Evet. Hemen geldin oğlum. Hemen geldin. Bir daha geldin. Bir daha geldin. Evet hadi Efe. Hadi Efe. Vücudunu düşürme. Geride kalmasın vücudun. Haydi burada pas önemli. Haydi şimdi çok iyi. Evet. Evet. Değiş. Evet geldin. Evet Engin hazırsın. Evet geliyor. Evet devam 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 devam. Haydi Efe. Haydi oğlum. Evet bir daha. Aferin Efe. Evet oğlum düzelttik. Harikasın. Evet şimdi gitti. Solda pas. Evet haydi Huni'nin arkasından. Evet devam. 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 Devam Engin. Devam. Geldim. Devam. Devam. Evet. Bir. Haydi. Solda. Sağda. Solda. Sağda. Solda. Sağda. Solda. Sağda. Değiştin. Hemen sekmiyor top. Evet. Aferin. Güzel. Gayet iyi. Evet. Aferin Engin sana. Aferin aslanım. Evet geldin. Harikasın. Evet değiştin. Hemen. Evet geçişini yap. Harika. Evet. Evet. Aferin Engin. Devam. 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 Geçtin. Evet hemen o topla. Hemen o topu sol ayağınla bana atıyorsun. Evet. Attın. Sağda. Solda.
Sağda. Solda. Sağda. Solda. Sağda. Solda. Hemen değiştin. Evet, geldin. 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 Gittin. Haydi bakalım. Evet, hamle. Evet, hamle. Rakipten önce. Evet, rakipten önce. Haydi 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 devam. Haydi bakalım, devam. Devam. Evet. Efe hazır. Başladık. Bir, iki, üç, dört. Evet. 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 Değiştik. Hemen iade. Hemen iade. Hemen iade. Evet. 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 Geldin. Bir daha. Bir daha. Değiştin. Evet, hadi oğlum. Hadi bakalım. Devam. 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 Değişti. Evet, geldin sol. Evet. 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 Değiştin. Aferin. Haydi şimdi. Haydi şimdi. Evet, düşürme vücudu. Evet oğlum. Evet. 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 Geldin. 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 Değiştin. Evet, oynadın. Aferin. Evet, devam. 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 Dinlen. Aferin çocuklar. İki tur jog koşu yapıyorsunuz. Sonra tersi.
Merhabalar.
İki, üç, dört.
Merhaba.
Hemen değiştin. Evet, hemen girdin. Sağ ayak. Sol ayak.
Sizinki de Efe'ymiş öyle mi?
Sağ ayak.
Evet.
Sol ayak. Sağ ayak.
İyi, bizimkinde Allah'tan bir Emir var.
Hı.
Emir Efe.
Sol ayak. Sağ ayak.
Bizim de Ahmet var da.
Hemen geldin. Evet, seken top. Hop. Haydi bakalım. Sekti. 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 Hemen gittin pasa. Gittin pasa. Evet, evet, başladı. Hemen geldin sol ayak. Hemen gittin sağ ayak. Hemen geldin sol ayak. Sağ ayak. Sol ayak. Sağ ayak. Hemen yaptın geçişini. Devam.
Hemen sağda başladın. Geldin sola. Geldin sağa. Geldin sol. Geldin sağ. Geldin sol. Geldin sağ. Hemen geçişini yaptın. Evet. Başladın. Devam. Hemen devam. Hemen devam. Hemen devam. Hemen oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Geçtin. Evet, sağ ayakla hazır. Engin. Evet. Devam aslanım. Devam. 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 Başladık Engin. Sağda. iki. üç. Geç. Oynadın. Sağda. Hemen geldin solda.
O videoyu atabilecek misin bana sonra abi ya?
Hemen geldin sağda. Hemen geldin solda.
Değil mi abi?
Tabii tabii. Hoca hocanın telefonu
Hemen geldin sağda. Solda.
Öyle mi?
zaten.
Ha iyi. Akşam o zaman video yapacak.
Sağda.
Evet.
Atar. Ha.
Solda. Geçtin.
Annen de burada.
Evet, sekti. Sekti. Sekti.
İyisin. Çok iyi. Hadi bakalım.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi kalın tutma tamam mı?
Evet.
Vereyim sana.
Evet. Evet. Hop sağda.
Geç arkadaşın yanında dinlen artık. Geç.
Hemen geldin sol.
Düzeni bozma.
Hemen geldin sağ. Hemen geldin sol. Hemen geldin sağ. Hemen geldin sol. Hemen geldin tık. Evet, devam ettin. Evet, sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Değiş. Hemen sağda. Hemen sağda. Hadi gel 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 gel. Evet, sol. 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 Sağ. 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 Geçtin. Oyna. Geldin. Hadi sol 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 sol. Evet, hadi Engin. Hadi yorulmayın Engin, haydi. Devam. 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 iki, üç, dört. Geçtin. Sağda. Sol. Sağda. Sol. Sağda. Sol. Sağda. Geçtin. Hadi bakayım. Hadi. Hadi Efe. Hadi Efe. Evet evet evet. Devam. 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 Gitti. Sağ ayak. Evet, başladın. Evet, başladın. Evet, devam. Devam.
Benim babam Ankara'da mı?
Devam.
Efendim?
Ankara'da mı babam?
Hemen çıktın. Devam, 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 devam. Sağda. Solda. Sağda.
İlk saatlerde gelemediği için sorun yok.
Solda. Haydi gel önde. Önde, önde karşıla. Önde karşıla. Kalma arkasında. Kalma arkasında. Evet. Hemen geldin. Hemen oğlum. Hemen. Evet. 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 Devam. Devam. Gittin. Efe.
Evet. Evet. Haydi devam. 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 Oynadım. Haydi, haydi, haydi. Bir, iki, üç. Git. Sağda, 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 sağda. Devam. Evet, oyna. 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 Değiş. Çekmiyor top. Evet. Çekmeyecek. Aferin oğlum. Evet, sol. Gayet iyi. Oyna, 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 oyna. Sıkıntı yok. Evet, devam. Bir daha. Evet, şimdi iyisi. Şimdi iyisi. Şimdi iyi. Şimdi bir daha. En iyisi. Evet, sol ayakla en iyisi. Aferin oğluma. Şimdi sağ. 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 Gittin. Evet, geldin. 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 Haydi oğlum, geldin. Geldin. Gittin. Haydi sağ ayak. Oynadın. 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 Geçtin. Haydi bakalım. Evet, yorulduk. Haydi devam. Evet, devam. Yorulacağız. Olacak o kadar. Haydi emek vereceğiz. Haydi. Evet. Evet. Evet, haydi aslanım. Evet. Git. Kim? Engin. Evet, haydi. Evet, haydi. Haydi. Evet. Engin. Devam. Üç. Değiş. Gittin. Evet, bir daha sağ sol pas. Evet, bir daha. Bir daha. Bir daha. Evet. Evet. Değiştin. Evet, geldin. Evet. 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 Oyna. Evet. Evet. Evet oğlum. Devam. Bir daha. Haydi geldin. Sağ ayak. Sol ayak. Sağ ayak. Sol ayak. Sağ ayak. Sol ayak. Sağ ayak. Geç. Geldi sağda. Haydi oğlum benim. Evet. Oynadın. Aferin aslanım. Gayet güzel. Devam. Evet. Devam.
Bravo Engin.
Devam. Devam. Geçtin. Haydi bakalım. Evet, haydi. Net koy ayağını. Evet. Net koy. Net. Evet. iyi sol ayak. Güzel. Aferin oğlum. Evet. Ters ayakları iyi kullan.
Bravo Engin.
Evet. Gitti. Evet. Hazır. Evet. Devam. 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 Haydi başladık. iki, üç, dört. Aferin. Evet. Bir. Evet. Pardon, ben kötü attım. Devam. Arada bir bende de oluyor. Evet.
Gel. Hemen geçtin. Evet, haydi. Evet, haydi. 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 Devam. Aferin Efe. Aferin Ahmet Efe. Hemen gittin oğlum. Sağ ayak. Hemen geldin. Devam. Aferin. Evet, devam. Devam.
Bravo.
Devam. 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 Geçtik. Haydi sağ ayak pas. Evet, geldin. Geldin. Geldin aslanım. Bravo aslanım. Gayet iyi. Aferin. İyi iş. Aferin. Haydi. Devam. Devam. Evet. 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 Haydi pastayız. Evet, hadi bakalım, bitiyor. Az kaldı. Evet. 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 Aferin çocuklar size. İki turcuk.
Maşallah, bravo.
Haydi.